Adab-ı muaşeret, insanın diğer insanlarla münasebetlerinde iffetli, hayalı, nazik ve saygılı olması. Kötü muamele ve acı hadiseler karşısında bile elinden geldiğince kırıcı ve incitici tavırlar içine girmemesi, söz ve davranışlarını hep zerafet, incelik ve içtenlik esaslarına bağlı sürdürmesi demektir. Melekleri imrendirecek bir edep ve nezaket medeniyeti inşa eden İslam dünyası maalesef belli bir dönemden sonra bu hususiyetini kaybetmiş ve adeta asr-ı saadet öncesi cahiliye dönemi gibi yeni bir cahiliye devri yaşamaya başlamıştır. Muhammed Kutup bu hakikati ifade için yazdığı bir eserine 20. asrın cahiliyesi ismini vermişti. Zira bu dönemde sahip olduğumuz bütün değerler Necip Fazıl'ın ifadesiyle künde künde üstüne devrilip gitmiştir. 20. asır ruh ve mana köklerimizin üzerinde neşvünema bulduğu inanç sistemimizden İbadet-ü taat hayatımıza, ondan sizin de ifade ettiğiniz adab-ı muaşeret anlayışımıza kadar bize ait bütün değerlerin yıkılışına şahit olmuş bir asırdır. Dinle irtibatımız kopunca adab-ı muaşeretle ilgili değerleri, disiplin ve terminolojiyi de kaybettik. Kaybettik ve oturup kalkışımızdan, konuşma ve hitap tarzımıza kadar insanlarla münasebetlerimizde kendi düşünce ve kültür dünyamıza yabancı hale geldik. Mesela geçmiş dönemde bir insan erkek evladını muhatabına takdim edeceği zaman mahdumunuz demeye özen gösterirdi. Şayet takdim etmek istediği kız çocuğuysa o zaman da kerimeniz diye ifade ederdi. Kişi kendinden bahsetme mecburiyetinde kaldığında bendenizle söze başlardı. Fertler birbirine hitap etmek istedikleri zaman ise zat-ı âliniz, efendim gibi saygı ifadeleri kullanırlardı. Böyle bir üslup suni ve yapmacık da değildi. Aksine sahip olduğumuz terbiyenin bir gereğiydi. Günümüzde ise geçmişteki o tabirleri benim mahdumum, benim kerimem şeklinde kullananlara şahit oluyoruz. Hatta hiç unutmuyorum, yüksek eğitim görmüş ve profesör olmuş bir zatın ben zat-ı âlileri bu meseleyi şöyle düşünüyorum dediğini işittiğimde ne diyeceğimi şaşırmıştım. Alçak gönüllülük ve ruh inceliğinin yansıması bu tabirler nasıl olup da bu tür ifade yanlışlıklarına maruz kalmıştır? Çünkü biz birkaç asırdan beri adab-ı muaşeretle alakalı meseleleri yaşamamış ve hayatımıza mal etmemiştik. Eğer siz adaba ait bu meseleleri, onların dayandığı ahlak ve değerleri silip hayatın dışına atarsanız, o mevzuda kullanılmayan kelimeler de zamanla bayatlar, hartal bir eşya haline gelir ve unutulur gider. Daha sonra siz mana ve muhteva olarak kaldırıp bir kenara attığınız bu kelimeleri bir lüks ve fantezi olarak kullanmaya kalktığınızda işte bu gibi falsolara girmeniz kaçınılmaz olur. Meselenin özü insana saygı. O halde yapılması gereken nedir?
Bizim öncelikle insanın zatına mahsus olan saygıyı ortaya koymamız gerekir. Çünkü insan saygı gösterilmesi gereken kerim bir varlıktır. Allah Celle Celaluhu لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Muhakkak ki biz insanı ahsani takvime mazhar yarattık. Tin suresi 4. ayet buyurarak kasemle insanın kerim ve kıymetler üstü kıymete mazhar bir varlık olduğunu beyan buyuruyor. İşte potansiyel olarak insan bu ölçüde bir kıymet ifade eder. Malumunuz bir Yahudi cenazesi geçerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem toparlanmış ve ayağa kalkmıştır. Kendisine onun bir Yahudi olduğu hatırlatıldığında ise fazla bir şey konuşmadan ama insandı buyurmuştur. Bu sebeple birisi size karşı saygısızlık yapsa bile sizin mükerrem olarak yaratılan insana karşı saygıyı hiçbir zaman elden bırakmamanız gerekir. Şayet bazıları sizin sahip olduğunuz değerleri hafife alıyor, Allah ve Resulüne karşı saygısızlık yapıyorlarsa onlara da ancak namusunuz saydığınız kendi adap ve üslubunuza göre cevap vermelisiniz. Unutmamalısınız ki siz Müslümansınız, edebi Muhammedi ve Kur'an ahlakı ile donanmışsınız. Yani sizin benimsemiş olduğunuz ahlak Kur'an ahlakıdır. O halde nasıl olur da başkaları gibi davranabilirsiniz? Elin alemin ağzı, dili bozuk olabilir. Bazıları geçtikleri yeri kirletebilir ve herkese kusura bakmazsanız o kelimeyle ifade edeceğim diş gösterebilirler. Fakat siz asla böyle davranamazsınız. En kötü durumlarda bile siz kendi hususiyet ve farklılığınızı ortaya koyma mecburiyetindesiniz. Aslında haşa ve kella zat-ı uluhiyete veya Resul-i Ekrem Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem dil uzatıldığı zaman insan hakikaten kamil bir müminse orada kalbi duracak hale gelmelidir. Fakat mümini kamil her şeye rağmen edeple ve nezaketle muamelede bulunur. Benim Allah ve Resulünden aldığım edep gereği burada şöyle davranmam, onlara şu çerçevede mukabelede bulunmam lazım der ve başka değil, sadece Allah ve Resulünün hatırına bu tür olumsuzluklara katlanır. Katlanır ama sevgi ve şefkat edalı yumuşak ve nazik bir üslupla meselenin hakikatını muhatabına anlatmayı da ihmal etmez. Temel espri olarak öncelikle işe insana saygıdan başlamalı ve derecesine göre bütün insanlara sahip oldukları hususiyetlere göre saygı gösterilmelidir. Mesela siz birine inanmasa da Allah'ın bir kulu olduğu, diğerine Allah'a inanan bir kul olduğu, öbürüne Allah'ı doğru kabul eden bir kul olduğu, bir diğerine ise sizinle aynı kaderi paylaşan ve aynı hedefe doğru koşan bir kul olduğu hakikatinden hareket ederek derecesine göre her birine saygı gösterirsiniz. Böylece sizin insanlara karşı gösterdiğiniz saygı her birinin konumuna göre katlana katlana değerler üstü değere ulaşır. Öncelikle böyle bir saygı duygusunun bizim içimizde belirmesi gerekir. Daha sonra sesimiz, soluğumuz bu duygunun sesi ve soluğu olmalı. Bu mesele işlene işlene tabiatımızın bir derinliği haline getirilmelidir. Ben aile içerisinde oturmuş bir terbiyenin gereği olarak Kardeşlerin bile birbirine falan efendi filan efendi diye hitap ettiği aileler biliyorum. Söz konusu fert ister ağabey isterse küçük kardeş olsun, insana saygının gereği onların bu türlü unvanlarla yad edilmeye hakkı vardır. İşte siz öncelikle bu hakikati kabul etmelisiniz ki daha sonra bunu telaffuz edesiniz. Mesela bir televizyon kanalında çalışanlar günümüzde benimsenen genel üsluptan farklı olarak birbirine hitap ederken bey diye hitap etmeye başlıyorlar ve zamanla bu mesele aralarında oturuyor ve bir müddet sonra artık yadırganmayacak hale geliyor. Belki böyle bir üslup ilk bakışta bazılarına suni gelmiş olabilir. Fakat zamanla bu mülahaza da izale oluyor. Bu açıdan bize ait saygı ifade eden ne kadar değer varsa bunları birer birer ihya ederek yeniden hayatımızda canlandırmaya çalışmalıyız. İşte asıl o zaman kendimizi kendimiz olarak hissedecek ve saygı atmosferi içinde rahatça kendimizi ifade edebileceğiz. Dolayısıyla hiç kimse de birilerini rencide eden, inciten, kulak tırmalayan naseza, nabeca sözlerle karşılaşmayacaktır. 3-5 insanla dahi olsa vira bismillah demeli. Bu ahlak ve adabın kabul edilip benimsenmesi ise belli bir zamana bağlıdır. Zira toplumumuz uzun zamandan beri çok ciddi bir saygısızlık tufanına maruz kalmıştır. Günümüzde umumiyet itibariyle ölçüsüz ve nizamsız bir şekilde konuşulmaktadır. Denilebilir ki bütün topluma yayılmış bir argo lisanı hakimdir. Medyanın hali ise toplumdaki bu durumu bile aratacak seviyededir. Öyle ki medyada dile getirilen bazı kelimelerin manalarını bulmak için sözlüklere müracaat etseniz, kelimenin başında külhan beylerin kullandığı ağız, kaba konuşma manasını ifade eden argo kaydıyla karşılaşırsınız. Bu açıdan işe bir kenarından başlayarak saygı duygusunu yeniden ihya etmeye çalışmalıyız. Belki başta bu hassasiyete özen gösteren 3-5 insan olacak. Bunlar dar dairede de olsa üsluplarıyla, tavır ve davranışlarıyla bu farklılıklarını her platformda ortaya koyacak ve başkalarına da numuneyi imtisal olacaklardır. Aslında bizde edebe dair yazılmış pek çok kitap vardır. Elbette ki bunlara bakılmalı ve bunlardan istifade edilmelidir. Fakat unutulmaması gerekir ki kitaplarda yer alan bu mevzuların kabul edilmesi bunların hususi mahfillerde işlenip hayata geçirilmesine bağlıdır. Bir dönem camilerimizdeki imam ve müezzinlerimizin kürsü ve minberdeki tavır ve davranışları, yaptıkları konuşmalar insanlara çok şey kazandırıyordu. Toplumun camiden aldığı pek çok güzellik vardı. Caminin yanında tekke ve zaviyelerdeki insanlar da ayrı bir edep dersi veriyordu. Oradaki münasebetler hep saygı ve hürmet ufkunda cereyan ediyordu. Hayat hep saygıyla götürüldüğünden dolayı da saygı tabiatın bir derinliği haline gelirdi. Dolayısıyla insanlar konuşmalarında ve davranışlarında zorlanmadan, tekellüf ve suniliğe girmeden çok tabii olarak saygılı ve edepli davranırlardı. Geçmişte bir sokakta ilerlerken bu türlü nurefşan ocakların belki 50 tanesiyle karşılaşırdınız. 50 yerde 50 tane bilgenin oturduğunu ve çevresine bize ait güzellikleri neşrettiğini görürdünüz. Oraya uğrayan insanlar da mutlaka böyle bir insibala farklılaşır ve öyle geriye dönerlerdi. Şimdi ise sokak korkunç bir yokluk ve kıtlık yaşıyor. Bazı müesseseler bu mevzuda bir kısırlaşma dönemi içindeler. Birçoğundan da mahrumuz. Müesseseler olmadığı gibi ahlak-ı âliye-i İslamiye'yi talim edebilecek şahıslar da yok. O halde böyle bir durumda yapılması gereken dar alanlı, hususi mahfillerde 3-5 insanla da olsa adab-ı muaşerete ait bu değerleri yeniden diriltmeye çalışmak olmalıdır. Siz bir evde 2-3 arkadaş bir arada kalıyorsanız, vira bismillah deyip bu edep ve saygıyı orada yeniden ihya etmeye bakacaksınız. Israrla bu mevzuun üzerinde duracak ve bunu tabiatınız haline getireceksiniz. Adaba dair bu hususlar Allah'a, peygambere, haşr-ı neşre iman, namazın ciddi eda edilmesi gibi dünya ve ukbamızı mamur hale getirecek önemli ve hayati meselelerin yanında tali gibi görünse de ihmal edilmemesi gereken disiplinlerdir. İnsanlığın iftihar tablosu aleyhissalatü vesselam, imanın 70 küsür şube olduğunu, bunun en başının imanı billah, en küçüğünün ise yollardaki eziyet verici şeyleri bertaraf etmek olduğunu ifade buyurur ki, en küçük şube sayılan bu davranışta bir edeptir. Birinin ayağına diken batmasın, birisi yola atılan bir nesneyle zarar dide olmasın diye çeri çöpü kaldırıp bir tarafa atma, imana bağlı şubelerden bir şube olarak sayılmaktadır. Aynı şekilde mümin kardeşinle karşılaştığın zaman tebessüm etmen, kuyudan doldurduğun bir kovanın suyunu oraya gelen birinin kovasına boşaltman gibi hususlar da imanın şubeleri içinde gösterilmiştir. Bu açıdan bu gibi hususları asla hafife almamak gerekir. Son bir husus olarak şunu ifade edelim ki, imana ait bütün bu şubeler ve onlara bağlı ameller birbirini tamamlayıcı unsurlardır. Eğer siz Allah rızası için adaba dair bir meseleyi eda ediyorsanız, bu aynı zamanda size Allah'ı, peygamberi, haşr-ı neşri hatırlatır. Bir an onu hatırlama, bir anı seyyale onunla beraber olma ise binlerce sene onsuzluğa denktir. O halde küçük gibi görünse de bu gibi mevzular çağrıştırdığı manalar itibariyle çok büyüktür. Bu açıdan başkaları ne yaparsa yapsın, bizim eskilerin adab-ı İslamiye ve adab-ı Kur'aniye dedikleri meseleleri kendi aramızda ihya etmemiz, kendi terbiye anlayışımızı, kendi nezaket ve zerafetimizi ortaya koymamız gerekir.